Tekli tekli.
Geç gir abi gir.
Tamam.
Abi çiftli daha iyiydi.
Fotoğrafı bir alalım.
Çift daha hoş oluyorlardı. Kerem Bey efendim fotoğrafı. Kerem Bey'i de alabilir miyiz?
Kerem seni de alalım.
Gel geldim.
Gel abi. Abi çift daha güzel oluyor böyle ya.
Bir de tekli alalım lütfen.
Bir fotoğraf alacağız.
Reis bir müsaade edeceğim.
Herkes bekleyebilir mi? Bir fotoğraf. Kerem Bey.
Aldık aldık.
Kerem Bey.
Alırız, onu da alırız. Bir saniye.
Kerem Bey.
Röportaj yapalım, onu da aldıracağım.
Fotoğraf alabilir miyiz? Buradayız. Lütfen. Geri gelebilir miyiz abi?
Tamam mıyız?
Kerem Bey buradayız.
Bak giriyorum he. Tamam değil mi?
Kerem Bey.
Kerem Bey buraya bakabilir misiniz?
Kerem Bey bir buraya bakar mısın?
Nereye?
Fotoğraf çilesi bitsin.
Tamam mıyız?
Evet. Hazırız abi.
Tamamız değil mi? Efendim.
Hazırız.
Selamlar diyelim.
Merhabalar.
Mazlum abi geri gel Mazlum abi patlatırsın.
Ee, önemli bir gece.
Öyle.
Mazlum abi, Mazlum abi.
Evet, neler söyleyecek? Çok da şıkız bu arada.
Teşekkür ederiz. Ee, siz de öyle.
Aşırı güzel. Evet. Yok yok, çok teşekkür ederim.
Mazlum abi detay atacağız atamıyoruz abi.
Teşekkür ederiz. Evet, güzel bir gece.
Fotoğraf çekerken bir şey dikkatimi çekti. Sizin galiba sol profiliniz daha güzel.
Benim mi?
<laughs> Evet yani.
Ha yo, ben bilmiyorum.
Yo, o bana sordu nereye istersin diye.
Ben hiç hiç ben Hafsa'ya sordum nereyi tercih edersin?
Ben de fark etmez dedim.
Hani öyle şey vardır ya genelde, o yüzden.
Evet, evet, evet.
İkimiz de çok umursamıyoruz.
Biz okeyiz sağ sol, aynen.
Evet şey canlı yayına sokacağız. Çok pardon.
Çok kısa. otuz saniye sonra bitiyor.
Ha okey, pardon.
Efendim çok e, bu akşam da ödül hani adaysınız. E, en iyi, e, en iyi, en iyi, en iyi <laughs> romantik
Evet. En iyi romantik komedi
<laughs> Erkek
komedi.
o, oyuncular.
oyuncumuz. Aynen.
Evet, erkek kadın. Evet.
Çok güzel bir sezon geçti sizin için ama biraz erken galiba.
Güzeldi. Yani erken miydi?
Yani
Bir saniye dur.
Tadında bence.
keyifliydi, tadındaydı.
Tadındaydı.
Aynen öyle.
Tad, tadındaydı.
Aynen.
Çok çok çok, çok sevildik ama biraz yani erken final oldu. Çünkü çok yani e, sosyal medyada falan çok beğenilen bir sezon oldu.
Öyleydi ama yani biliyorsunuz yani bu kararlar tabii e, bir sürü şeye baktığı için.
Bir de bir şeyin çok uzun sürüyor
Mazlum abi takı takıları çeksene.
Bir saniye son, son soru sorayım tamam.
olması da e, her zaman çok iyi bir şey olduğu anlamına gelmiyor.
Tabii yani hikayemiz hikayemiz aslında bence çok güzel on üç e, tamamlandı. Güzel oldu. Bakalım.
E, bu arada da hani çok yani yakıştırıyorsunuz. Sürekli haberler çıkıyor hakkınızda, iddialar yapılıyor ya.
Broş sorsana broş broş sor broş.
Aha.
E, bununla alakalı neler söyleyeceksiniz? Bu arada da broş çok dikkatimizi çekti.
Ya çok teşekkür ederim.
Bir dakika, bir saniye.
<laughs> Herkese.
Bir saniye.
Öyle bir şey yok.
Yok yok.
Yani artık
Arkadaşız galiba.
Arkadaşı çok rahat yani.
en son birlikte de söyleyelim.
Yes.
Broş takı çok e, değişik bir şeymiş Kerem Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Ha, tek fotoğraf.
Tekli fotoğrafı.
Pardon.
Ulan yine sordurdun burası.
Olur.
Öyle abi, desene abi güzel değil mi?
Güzel abi o. Samet oradan boğdu bizi be abi.
Ya bırakmıyor ki.
yedi yüz al bunu be abi. Bana ne verdin bunu?
Okay.
Teşekkür ederiz sağ ol.
Okay. Teşekkür ederim. Sağ olun.